Evet, Edirne Keşan'dan herkese saygılar, sevgiler, güzel insanlar. Evet, bugün acayip bir sıcak var. Şu an gölgede makinamız iki saatten beri duruyor burada. kırk dört derece hava sıcaklığı var burada. Bak, makineyi hiç ellemedik. iki saatten beri duruyor burada gölgede kırk dört derece. Şimdi makineyi alacağım, güneşe koyacağım. Güneşte elli dereceye geçecek. Biraz sonra makine kilitlenecek. Yani güneş altında, asfalt altında altmış dereceye yakın hava sıcaklığı var. Herkesin elinde pervaneler var. Evet. Acayip bir sıcak var ya. Ortalık yanıyor ya. Gölgede kırk dört derece. Bak ben bir saat önce de ölçtüm. Şu an saat e, iki on sekiz. Saat iki on sekiz. Bir birazdan ölçeceğiz dereceyi. elli dereceye geçecek. Güneş altına çıkıyor. altmış dereceyi buluyor. Çok sıcak ya. Acayip sıcak. Asfalt yanıyor bak. Bizim gazetecilere inşallah atarım onu, paylaşırlar. Benim sayemde. Benim sayemde insanlar da görür. Gölgede kırk dört derece, haberiniz olsun. Güneş altında altmış dereceyi buluyor. Güneş altında altmış derece. Çok sıcak. Edirne Keşan yanıyor. Evet. Acayip bir sıcak var ya. Çok sıcak, çok sıcak. Evet. Güneş altında çalışanlara Allah yardımcısı olsun. Acayip sıcak var. Evet. Makinamız güneş altında elli derece oldu. elli derece geçtiği zaman makine kilitliyor kendini ya. Şu an asfaltta diyorlar ki altmış derece, altmış beş derece hava sıcaklığı olabilir yani güneş altında. Güneş altında altmış derece, altmış beş derece diyorlar asfaltta. Çok sıcak yani o. Evet.
Bu derece makina elli dereceye geçince kilitleniyor. Ben de diyorum ki hani altmış derece vardır yani güneş altında, asfaltta. Zaten bugün e, en sıcak gün bugünmüş galiba. Bundan sonra biraz daha düşecek hava sıcaklığı. Arkadaşım nasıl be? Hava yanıyor değil mi? He? Evet. Evet. Makine kilitlendi. elli, elli dereceye geçti. Makine kilitlendi. Evet. Görüyorsunuz. Keşan'da şu an güneş altında bir alt, alt, elli derece geçti. Makine kilitlendi. Evet. Evet. Makine kilitlendi yani. Ee, güneş altında altmış derece falan var. Keşan'dan saygılar, sevgiler, güzel insanlar. Evet.
Koy gölge.